Merhaba arkadaşlar, Frisbee Gaming'e hoş geldiniz. Ben Kaan, bugün sizlerle Lucky S G oynuyoruz. Yanında İbrahim var, hoş geldin İbrahim.
Hoş bulduk. Kaan, ben seni göremiyorum.
Görürüz. Bir işsiz bana vuruyor şu an.
Ben yukarı tırmandım, gel.
Yukarı mı tırmandın?
Sen neredesin?
Buyurun.
Hı. Adam adam adam.
Gel. Sen mi vurdun?
Hı hı.
Şimdi hemen o, kısaca oyunu anlatayım. İlk başta gördüğünüz gibi Lucky bloklar var. Bir modda gelen. Ama bunda
Kaan nereye gittin?
e, biz Survival Games'te var.
Ben bahçenin içindeyim.
Ben de bahçedeyim.
Ben demirlerin üstünde duruyorum.
Ama buluruz birbirimizi. Bir siyah bir yer var mı?
Hı hı.
Benim baltam var.
Benim de okum var. Yemeğin var mı?
Var. Ben şu an yoldayım da. Ha, gördüm seni.
Neredesin? Köpeğim var benim bir de.
Aç mısın?
Biraz. Kaan beni busla. Busla beni. Vur bana.
Setime bak.
Tamam vur bana vur. Bekle bekle. Vur.
Köpeğim bana vuruyor.
Tamam öldür onu.
Gel.
Yumrukla vuruyorsun değil mi? Dur dur tamam dur.
Hı hı. Gaza geldim ya.
Bir tane daha vurabiliyor musun?
Vururum.
Vur.
Allah, baltayla vuruyormuşum bu sefer.
Ciddi misin? Kaan vur şunu. Kaan canım az canım az ölürüm. Canım çok az attım öldür. Yemek at ve acil.
Gel.
Anlatamadım da. Böyle şey var, bloklar, lucky bloklar. Onları kırarak gelişmeye çalışıyoruz.
Gel.
Benim geliştiğim gibi.
Millet oynuyor. Diamond set olup Diamond kılıçlar oluyor. Biz oynuyoruz.
Bizi öldürüyorlar. Sen neredesin?
Ben buradayım. Öldün mü sen?
Kafama kafama yıldırım düştü.
Beni bulduğun yerdeyim ben.
Tamam geliyorum.
Lucky Block gördüm.
Aa taş kılıç be.
Bana da demir balta. Ençli Lucky Bow. Güç üç. Ve açım.
Gel.
Dur. Neredesin ki? Ha evet, pasta koyduğun yerdeyim.
Gel.
Neredesin?
Arkanda. Gel.
Geliyor musun?
Sen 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 gel.
Ben gittim diğer tarafa.
Gel gel. Takip et iki dakika ya. Bir adam bulsak da öldürsek şunu. Benim don iyi çünkü. Gel. Ha demir verdi. Bir de olta.
Şunu ben açayım, onu sen aç.
Al şunları. Yalnız benim set bayağı iyi ya.
Aynen, aynen.
Video çıkacak mı acaba? Sen neredesin? Ha.
Kapıdan içeri gir. Kaan. Hı. Yemek var mı?
Var. Yiyorum şimdi.
Bana da versene.
Bitti şu an yemeğim. İlla ki yemek buluruz.
Onu ben açayım mı?
Ah, ooo.
Şurada bir tane var ya.
Savurma iki tavuğum var.
Güzelmiş.
Adam adam adam.
Nerede?
İleride gel.
Geliyorum.
Takip et. Kesmemiz lazım onu. Kılıcım var değil mi?
Al şunu. Yok.
Yok mu?
Baltam var.
Olsun.
Gördüm. Seti çok iyi. Geliyorsun değil mi?
Hı hı.
Dur dur atma hepsini. Kılıcı varsa
Chestplate attım sana. Giy onu.
bayağı iyi şu an.
Kaç tane gapple çıktı?
Bir.
Adam süper itemler çıktı oradan.
Gel.
Aa, bir kişi, üç, dört kişi kalmış. Alırız be. Ben inanıyorum şu an.
Kılıç bulmamız lazım Kaan.
Demir.
Ben iki kere adam oklayabilirsem zaten oyun bizimdir.
Aa, şurada bir sürü şey var.
Kaan bana yemek lazım. Var mı yoksa öleceğim. Aa gapple'ım varmış.
Zenginlik zor ya.
Gel.
Şurada bir sürü var burada şey. Lucky. Şu ağaç evde de görmüştüm ben. Ya, yavaşlık verdi bana elli beş saniye. Bir de diamond.
Diamond'ı bana ver.
Kaç tane var?
Bir.
Al. Çubuğun var mı?
Ama stick yok.
Bende de var. Bende var. Neredesin? Ben oradayım.
Demirin var mı?
Var. İki tane.
Ne? Neyse.
Neredesin sen?
Bekle.
Hı, gördüm.
Yemek, yemek.
Al bunu ye, ne diyeyim? Al bunu ye. Al şunu.
Crafting bulalım. Crafting table.
Gitti, set çıktı ya. Gel ye şunları.
Bekle bir.
Abi diamond'ım daha var.
Bir tane daha bulursak ikimize de yapabiliyoruz. Ve ben zehirlendim.
Bir şey olmaz. Aha yemek. Açlığın full mü senin?
Hı hı.
Kendimi patlatıyorum.
Ne?
Kendimi patlattım yanlışlıkla. Of şu tavuklara bak. on dört tane çiğ tavuğum var.
Crafting table bulabilsem.
Bana şu an bounty oldular. yetmiş iki puanım var.
Kaan. Crafting table hemen.
Taş kılıç buldum sana. Birbirimizi bulabilseydik iyi şeyler olabilirdi.
Crafting table bulayım yeter. Ben bir tane sahadayım.
Nasıl bir saha?
Amerika.
Atım var. Ben atımla koşuyorum şu an. Bak. Yo sen değilsin bu.
Ne oldu?
Adamla kapışıyorum.
Neredesin?
Bir yolda.
Ortadan atladığımız yer var ya, oraya doğru gelmeyi dene.
Bir adam daha geldi.
Ortaya atladığımız yere gelmeyi dene.
Birbirlerini kovalıyorlar.
Ortaya atladığımız yere geldik Kaan.
Şu an kaçıyorum iki adamdan.
Ne görüyorsun onu söyle.
Buzlu bir yerler var. Aman tanrım ya. Ben niye bulaştım ki, arkadan clean full diamond set geldi ya.
Hadi hadi hadi. Gördüm.
Gel. Sen diamond set kovalayan sen miydin?
Hayır. Crafting table, crafting table çabuk.
Deathmatch başlıyor. Gapple'ım da yok benim ya. Boşver. Gel sana kılıç atayım.
Bende var.
Kılıcın var mı?
Bende var. Kılıcım var. Al, al şunu. Yapıldı işe yarıyor.
Speed bu. Hız yani. Hadi be.
Kaç dakika var?
kırk, kırk saniye var. Adamı öldürürsek kazanıyoruz.
Şurada adam var.
Keselim bence. Aa bak şu.
Geldi. Vur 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 vur. Hadi. Geri kaç.
Oh be. Allah beni aşağı attı. Bana dalıyor. Dalıyorum ben bir sürü. Bence daha çok az canı var.
Adamın canı gitmiyor.
Canı az, Gapple yedi. Nereye gitti adam ya?
Burada burada burada. Bekliyorum bekliyorum.
Beni kesti, git okla. Ay öldür. Gapple yiyor, öldürdü seni.
Hayır hayır ölmek istemiyorum.
Kaan. Çok az kalbim var.
Sponsor olacak bir şey de yok ki sana.
Ölmüyor ya, ölmüyor ya. Of. Kaç canı vardı ya, neyse. At bu sen bu videoyu yine de.
Atacağım zaten de. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.